Arkadaşlar selam. Bugün takımın ormancısı Hayabusa'yız.
Son görecekleri şey yalnızca bir gölge olur.
Bak, bak. Giriş yapamadan, giriş yapamadan fight'a geldiler. Oğlum üç kişiyiz, ne işiniz var burada sizin? İşte bu kadar. İlk kan, first blood aldık arkadaşlar. Ulan tam giriş yapacaktım videoya. Adamlar şu Akdeniz'i almaya geldiler. Yalnız arkadaşlar biz de oradaydık ve biz üç kişiydik. üç kişi olmamıza rağmen Thamuz denen arkadaşımız alırım diye düşündü. <laughs> Ama babayı aldı arkadaşlar. <laughs> Kaptırır mıyız lan biz sana? Kaptırır mıyız? Kaptırır mıyız? Ah be kimi. Erken gittim erken. Neyse gençler, önemli değil. Bunu saymıyoruz. Şöyle hemen hızlıca orman dönelim. Şu kırmızıyı da alalım. Altın kordona gang atacağız.
Gölgenin gücü bilgide.
Gençler önümüze gelen önümüze gelen artık. Evet. Kırmızıyı da alınca dört olacağız. Çünkü bir kill aldık orada. Ee, arkadaşlar ilk item olarak Gökkıran çıkacağım. Bazı arkadaşlarımız bana kızıyor neden ilk item olarak Gökkıran çıkıyorsun diye. Ama abi ben Gökkıran çıkacağım. Çünkü Hayabusa bu yani. Sürekli gidip kill alacaksın. Gökkıran oldukça yükün artacak. Yükün arttıkça daha hızlı adamları keseceksin. O yüzden bu renkler ve zevkler mevzusu gibidir arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ya ya. <laughs> Güzel. Arkadaşlar iki kill olduk. Şimdi mesela Gökkıran olmuş olsaydı yirmi stack kasmıştık. Neyse bitirmek üzereyiz. Şöyle bir iki dakika sonra bitiririz Gökkıran'ı.
Toplan!
Gençler o şunu dedi. Bu bunu dedi. Yok buna bu item çıkılmaz. Buna şu item çıkılmaz. Eğer iyi bir oyuncuysanız hangi itemi çıkarsanız çıkın oynarsınız. Tabii ki bazı itemler vardır karşıya göre çıkılır. Ama genel olarak iyi bir oyuncuysanız iteminiz olmasa bile oynarsınız. O yüzden yok sen bunu niye çıktın, bu buna bu çıkılmaz gibi şeyleri bırakalım. İstediğiniz itemi çıkın abi. Ben Hayabusa'ya ilk item Gökkıran çıkıyorum. O artık size kalmış.
İnancım olmasaydı nasıl burada olurdum?
Bakalım ben mi haklıyım? Yok aksini düşünen mi haklı? Şimdi göreceğiz. Gökkıran çıkacağım, bakalım bu maç nasıl olacak.
Sey!
Saldır!
Başka bir ninja gördünüz mü?
Bu kimi kule altında. Bununla uğraşmayacağım.
Düşman katledildi.
Ama bak şimdi uğraşırım ha. Kimi? Şimdi uğraşırım ha. Ulan kimi? Yok abi çıkıyorum. Ee, ilk gittiğimde adama şey bu kılıçlarımı tutmadı. Tutsaydı kesin almıştım onu. Sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok. Başlangıcımız iyi, takımca da iyiyiz. altı kilimiz var. Daha rakibin bir kili var. Kimi kestiler bilmiyorum ama takip etmedim ben az önce. Ben ormandan devam edeceğim. Abi farmı salmamam gerekiyor. Aha, aha, aha da. Oğlum geri çıkın, geri çıkın, kalabalıklar. Ben kırmızıyı almadan gelemem.
Kan.
Hadi. Güzel. Ultimin de altı saniyesi var.
Katledildi.
Yetişir miyim acaba? Yetişir miyim?
Düşman katledildi.
Yetişmem. Angela'yı kestiler. Oo, herkesi kestiler. Ee, sanki boşuna geldik buraya arkadaşlar. Olsun. Ortaya gideriz biz de. Orta olmadı üste gideriz. Aha bak çok öne çıkmış. Şimdi seni kimicim? Seni kim kurtaracak?
Her zorlukta bir umut var.
Seni lan oğlum kurtuldu, inanamıyorum. Üç kişiden kaçtı adam ya. Gölgeyi yanlış tarafa attım. Bu tarafa atacaktım biraz.
Takımın bir kule yıktı.
İkinci gölgeyle gider ulti atarım diye düşündüm ama orada stun yedim, atamadım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Akakage mutlaka ben olurum.
Burada da yok. Lan nereye gitsek insanlar kaçıyorlar ya. Aha. Thamuz gelecek mi? Gelecek mi gerçekten Thamuz? Gelecek mi? Bak fullendin, fullendin. Oğlum stack full. Ölürsün lan Thamuz. Thamuz ölürsün lan. Güzel. <laughs>
Katil.
Leo'yu.
Kimi? Kimi? Bak zorlama. Kimi zorlama? Zorlama oğlum, zorlama. İşte bu kadar.
Kaplumbağaya saldır.
Arkadaşlar hak etti. Oğlum daha oyun başısın. Sen kimsin? Senin biraz kasman gerekiyor. iki üç tane bitirmen gerekiyor ki burasın. Oyun başısın. Gelmişsin Hayabusa ile uğraşıyorsun. Üstelik yanında arkadaşı varken.
Takımın
Arkadaşı var iken Hayabusa ile uğraşıyorsun. Ah ulan ah. Evet, dört kilimiz var. Asistimiz yok. Ölmedik, sıkıntı yok. dört kilimiz, gayet iyiyiz.
Ninjalık sonu olmayan bir eğitim.
Hemen hızlıca tekrar orman döneceğiz. Farmda geri düşmeyelim diye. Aha. Karşı ormandalar.
Takımın bir
Geliyorum lan. Az sabır lan. Az sabır gençler, geliyorum.
Mesele kazanıp kaybetmek değil. Mesele sadece inan.
Şunu da alacağım ya. Şu an böyle görünen bir fight yok. Tam dememe kalmadan. Aha.
iki de iki.
Fight'ın ortasında kaldık. Alır alır alır. Of, Melisa tehlikeli abi. Aa, kim varmış burada? Kim varmış burada? Kim kim? <laughs> Evet gençler. Hala asistimiz yok. Ölmedik. beş kilimiz var. <laughs> Kill salmıyoruz resmen. Kill salmıyoruz. Karşı ormanı da çalalım.
Bu yolda ilerlememi sağlayan tek şey inancım o.
Takımın bir kule yıktı.
Evet arkadaşlar, avcı darbesini de bitirdik. Şu an tamam gibi bir şeyiz ya. Ultim yoktu. Ultim olsa var ya, göstereceğim ben bunlara. üç saniye, iki saniye, bir saniye. Şimdi ultim var. Şimdi işler değişir ama ha.
Hayatı birleştirecek kişi ben olmalıyım.
Sevgili rakip. Tamam geliyorum, tamam. Arkadaşlar gel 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 gel. Burada iki tane kill var. Nerede lan bunlar?
Herkes kendi şeytanını kalbinde.
Çaldılar ha kesin. Kesin çaldılar kesin. Aha da olan var ya, iyi kaçtın ha. Kaçtın mı gerçekten? İnandın mı kaçacağına oğlum, inandın mı inandın mı? Güzel.
Geçti.
Silvana yazık ya. <laughs> Oğlum beze gitseydin biz gelene kadar giderdin.
Ustanın emrine amadeyim.
Niye bek niye, <laughs> niye bekledin ki? <laughs> Arkadaşlar altı sıfır sıfır gidiyoruz. altı kill'imiz var. <laughs>
Kaplumbağaya saldır.
Takımca da çok öndeyiz ya. on yediye üç ne demek? Oğlum rakip biraz varlık gösterin ya.
İhanetin bedeli kandır.
Kaplumbağada toplan.
Varlık da gösteremiyor ki arkadaşlar.
Takımın bir kule yıktı.
Al al kaplumbağayı al, hadi al. Aha geldi. Bak ölüme geldi ya. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Resmen ölüme geldi ya herif. Lan ölüme mi geldin gerçekten? Güzel. Yine ben aldım kill'i. Resmen kill salmıyorum arkadaşlar. Resmen kill salmıyorum oğlum. Kill salmıyorum. Bunu salmak zorundayım yalnız. <laughs> Bende kalır mı lan? Kalır mı lan? Kaldı. Vallahi kaldı. <laughs> Arkadaşlar kill salmıyorum kill. Neyse umarım kızmazlar bana. sekiz kill'imiz var. Ölmedik. Asistimiz yok daha ya. Kimi vurduysak kill bizde kalıyor. Aha Leslie. Leslie.
Başka bir ninja geldi mi?
Leslie. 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 <laughs>
Takımın bir kule
Yazık oluyor ha rakibe. Gerçekten yazık oluyor. Onların yerinde olmak istemezdim. Hmm, kaçar bu. Ultimi boşuna harcamak istemedim arkadaşlar. Çünkü minyonlar vardı. Ultimi saklıyorum. Böyle iki üç kişi olsun birden aralarına girip ulti atacağım.
buraya kadar.
Silvanna kesti bizim Melisa'yı.
Takımın bir kule yıktı.
Lan Leslie ya manyak bu manyak. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi ya? Geldi yapma. Lan çıkamıyorum. Uf, son anda.
Kule yıktı.
Son anda Silvanna yüzünden çıkamayacaktım az daha. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. on kilim var. Ölmediğim bir de asistim var. Bir tane kill salmışız.
Geri çekil.
Az önce az daha arkadaşlar kaportayı çizdiriyorduk ha.
Geri çekil.
Aha geliyorlar. Aha da geliyorlar. Bu beni salmaz. Yapma. Yapma lan yapma. Silvan'la ne yaptın? Ne güzel ölmemiştim. Alın lan şunları. Alın lan kardeşinizin intikamını. Vurun lan, vurun lan. Lan vurun canlara bak. Güzel, aferin, helal size. Bütün killleri de Melisa aldı ha. üçte üç. Tebrikler vallahi. Manyak. <laughs> Git lan git vahşi al git. Melisa git lan git. Git oğlum kule altı gir. Arkadaşlar ben girerdim. Bakın alamayacak olsam bile girerdim. Yani vahşi için denenir. Zaten aşırı öndeyiz. Ölsen ne olacak Melisa ya? Arkadaşlar bu atarlı giderli bir arkadaşımız değil. Geliyorum geliyorum bekle. Sen gelmezsen ben gelirim oğlum. Ben orada arkadaşlar kesinlikle girerdim.
Mesele kazanıp kaybetmek değil.
Yani salmazdım.
Mesele sadece
Öyleyim önemli değil. Ama belki vahşi alırdım ya. Çünkü vahşi kolay kolay atamıyor insan. İlla ki bir tane çakal çıkıyor takım arkadaşlarınızdan. Killerden birini alıyor. Güzel. Geldik kill aldık. Gelişimizle kill almamız bir oldu arkadaşlar. Aha da kule altı gireceğiz. Lan! Lan at artık of sonunda ya. Ah be.
Çıkamadım ya.
Hazır değil.
Arkadaşlar çıkamadım. Kill de alamadım. Ne güzel ölmemiştim. İki kere öldüm. Orada e, ikinci skillimin yani kaçma skillimin süresi doldu. O yüzden. Ultiyi geç attım biraz. Bak ölüme geliyor. Bak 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 bak. Ölüme geliyor Silvanna. Öldürün şunu.
Takım arkadaşın çekil.
Bizimkileri harcadılar. Bu kaçar abi. Cici'yi alamazsınız. Bak bak Cici'nin hareketlere bak. Kışkırtıyor resmen.
Yıktı.
Cici kardeşim geldim. Az dayan geliyorum. Bu kardeşin geliyor bu kardeşin.
Katledildi.
Dememe kalmadan harcadılar <laughs> Tammuz'u.
Düşman katledildi.
Yani iki kişi kesmişiz. Bence bitirmeyelim mi artık? Bence bitirebiliriz eğer zorlarsak biraz. Çok fazla uzatmayalım. Şu an fark aşırı derecede fazla. Zaten buradan sonra dönmez. Ama biz uzatırsak, bitirmezsek, geri çıkarsak Silvanna bu sefer intikamımı alacağım senden oğlum. Bu sefer intikamımı alacağım. Help me! Uh, help me lan. <laughs> Güzel.
Düşman katledildi.
Güzel güzel güzel.
Düşman katledildi.
Vallahi harikayız.
Ulti hazır değil.
Uf, canımız bir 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 bir. Canımız resmen bir. Arkadaşlar can toplamam gerekiyor bir yerden. Neyse adam gidip mavisini alayım, hem can toplarım oradan. Sonra bu sefer gelin bitireceğiz artık, yeter. Kardeşim sal bana ne olur. Güzel aldık. Bir saniye ve ultimiz de var. Şu an her şeyimiz var. Şu an her şeyimiz var. Bak. Bak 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 geliyor arkadaşlar, geliyor. Ulan yine mi kaçtın ya? İnanamıyorum sana ben ya. Bir kere daha vursaydın Hayabusa ne olurdu ya?
Geri çekil.
Eski forsumuz yok artık sanki.
Geri çekil.
Gençler şimdi kıyamet kopacak. Koptu! Dememe kalmadan.
Düşman
Dememe kalmadan.
İki iki.
Güzel. Alın onu, alın alın alın. Alırsınız. Oh yine kaçtı ya. İnanamıyorum. Tamam bitirin hadi bitirin. Ulan bir şey yapın artık. Bir tane daha ulti.
Düşman katledildi.
Yine almadım. Çalıyorlar arkadaşlar bu sefer. Kill alamıyorum artık resmen ya.
Düşman seri katile bağladı.
Ulan kimi? Allah'ın cezası kimi? Güzel bitirdik ama. Arkadaşlar güzel bir maçtı. Rakip pek varlık gösteremedi. Yani ezdik, bayağı bir ezdik. Onlar da biraz iyi, iyi oynasalardı arkadaşlar. Yani adam kötü oyuncuysa ne yapalım, ezmeyelim mi? Zafer serimiz var. sekiz nokta beş kötü değil. Ben Melisa'yı merak ediyorum. Abi on iki nokta üç. Gerçekten tebrikler. Adam manyak attı. Resmen rakibin içinden geçti. Değerli dostlarım, beğeni atmayı unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.